Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hımbıl Şampiyon. Bugün yeni çıkan Torchlight üçü inceleyeceğiz. Aslında bir önceki aylarda vardı fakat release oldu artık. Dolayısıyla artık böyle tam sürüm oynayabiliyoruz bu oyunu. Ya Torchlight üçün bir geçmişi de var biliyorsunuz. biri ve ikisi falan da var. Ya daha önce bir ve ikiyi deneyimlememiştim ama biraz Diablo mantığında gibi oyun. Dolayısıyla aslında oynaması keyifli. Yani baktığım videolarda ve oynanabildik gameplaylerde bayağı bir keyif aldım. Dolayısıyla bir Torch üçe başlamaya karar verdim. Eğer bu seriyi sevecek olursak bir ve ikiyi de oynarız ama oyunun yapısı biraz Diablo'yu andırıyor. Ya skill sistemi her ne kadar biraz farklı olsa da ya bu oyunun geliştiricileri zaten Diablo bir ve ikinin bir kısım geliştiricilerini barındırıyor. Hepsi olmamakla birlikte. Dolayısıyla biraz Diablo'dan esinlenme var. İlk açtığımızda bu şekilde bir ekran geliyor dostlar. Single ya da multi oynayabiliyorsunuz oyunu. Ben ilk olarak böyle bir multi tercih edeyim. Multiye tıklayayım. İlk olarak hoş geldiniz diyor. Direkt ekran karşınıza çıkıyor. Oyun İngilizce bu arada dostlar. Türkçe değil. Onu öncelikle belirteyim. Ekran çıkıyor ve continue diyoruz. İlerliyoruz. Ve oyunun hikaye başlıyor burada. Karakter seçimine geldik şimdi dostlar. Şimdi burada dört tane karakter var dostlar ilk olarak geldiğimizde. Yani benim dikkatimi çekenler bir kere bu bizim Sharpshooter dediğimiz bu uzaktan atan biraz bizim Demon Hunter'a benzeyen, Diablo üçe Demon Hunter'a benzeyen bir abla. Ya bu tabi abi de abla da yapabiliyoruz. Burada büyücü, Dusk Mage, bu biraz Monkumsu, Witch Doctor'ımsı bir abimiz. Yani büyülerle vesaireyle uğraşıyor. Dolayısıyla bu da eğlenceli bir karakter. Yani en güçlülerinden biri bu. Üçüncüsü Forged, bu böyle bir <laughs> ısı küpü aslında. Bu ısındıkça deli gibi hasar vuruyor. Ya dolayısıyla aslında güzel ve eğlenceli bir karakter ama biraz zorlu. Ama böyle ısınıp vurması da falan skill'lerinin çok daha iyi olduğunu gösteriyor. Ondan birazdan skill'leri de göstereceğim. Ve dördüncüsü Railmaster. Bu bildiğimiz bizim böyle baltacı Mehmet Paşa elinde baltasıyla haldır hurdur yaldırıyor. Biraz Barbarian'ı andırıyor. Ya ben Railmaster klasını seçeceğim. Şimdi burada class'ı seçtikten sonra direkt burada ilk olarak işte skill'ini vesaireyi ayarlayabiliyoruz. İşte skin color'ı ayarlayayım mesela. Burada kafası nasıl olsun? Mesela kafayı böyle bıyıklı olsun. Tamam mı? Saçı da böyle böyle yahşi bir oğlan olsun mesela. Tamam mı? Tam böyle bir barbarımsı bir şey yapalım. Saçı uzun falan olsun. Dur bakayım. Ha böyle doplu. Burada saç skinini seçiyorsunuz. İşte rengini, ne olmasını gerektiğini istiyorsunuz. Bir de hardcore diyor. Aynı Diablo'daki gibi hardcore karakter de var. Yani öldü mü ölür. Tabii şu an biz hardcore açmıyoruz. Daha oyuna hakim olmadığımız için. Burada Conductor kısmında bu karakterin ne skill'leri olduğunu görüyoruz. Mesela aktif skill'lerde mesela Flamometer karı varmış. Ghost Rain'i varmış. Shotgun karı varmış mesela. Cooldown sürelerini de belirtiyor. Mesela level'ları bir. Bunları level'lerini upgrade edeceğiz. Bullet Rain'i varmış mesela. İşte aktif skill'i Flamometer Car varmış. Ee, Shocking Lance varmış. Mesela bu yüzde yirmi daha yüzde elli daha hızlı şey yapıyormuş. Adamı geberttiriyormuş.
Ya değişik değişik damage'lar var. Mesela burada esas Slammer'da bizim kullanacaklarımız bunlar. Aktif skill'ler. Esas Slammer'ları biz kullanacağız. Burada işte Flying Pigs'ler var. Spike Drive'lar var. Burada bunların hasarları bayağı iyi. Ya tam böyle bir barbarcı hesabı. Mesela burada Slam Your Weapon Deal yüzde iki yüz otuz daha fazla hasar vuruyor. Yani Blasting Charge'lar vesaireler var. Şimdi Continue dediğimizde burada bize relic üstüne soruyor. Şimdi burada değişik değişik relikler var. Mesela Bane'de biraz büyü üzerine, büyücülük üzerine zaten üstüne geldiğinizde. Blood Drinker mesela üstüne tıkladığınızda farklı farklı skill'ler var. Yani burada pasifleri seçiyorsunuz aslında. Pasifte aktifler karışık. Yani benim burada beğendiğim mesela burada relic enerjiler falan var. Yani bir Cold Heart'ı beğenmiştim. Mesela burada Electrocode'da farklı şeyler var. Ya bu Electrocode'da mesela, mesela şu Flaming Destroy'da kesin o bizim o ısınan abide kullanırız bunu diye düşünüyorum. Electrocode'da da uzaktan vurmalar vesaire de mantıklı olabilir. Ama benim tercihim Cold Heart. Yani Cold Heart'ta relic enerjin artıyor. Aktif skill'leri böyle dondurma üzerine hoşuma gitti ve Cold Heart üzerine gideceğim aslında. Yani sevdim bunu. Dolayısıyla continue diyorum. Ve üçü birleşti. Ha, buna göre şimdi build'imiz olacak. Yani build'imizi oluşturacağız. Yani skill'leri oluşturduk. Birazdan da build'leri ekleyeceğiz üstüne. Şimdi aldık abi. Gidiyoruz abiyle. Haydi bismillah. Burada petler falan da eğlenceli göreceğiz. Aha, petlere geldik. Şimdi burada pet seçebiliyoruz. Şimdi burada baykuş var pet olarak. Bu bir lama, lama bence bu. Ee, bu da köpek var. Golden Retriever. Benim seçeceğim lama seçerim ben ya. <laughs> Lama çok eğlenceli gözüküyor. Adını verebiliyorsunuz. Mesela bunun adını verebiliyor muyum random? Random mu veriyor acaba? Merak ettim, ne olsun adı? Çov çov olsun mesela. Çov çov. Tamam mı? Mesela çov çovun rengi de böyle garabaş mı olsun? Yok. Şöyle şu renk olsun. Evet. Continue diyelim abi. Çov çovu seçtik. Hadi bakalım. Şimdi burada difficulty'yi soruyor. Ya practice mi, e, practice modda mı oynayacaksın? Normal mi, hard mı, painful mu? Artık Allah ne verdiyse mi? Yani torment'e gidiyor yani. Ben normali seçtim. Accept dedim. Start game diyorum. Ve oyuna başlıyoruz. Ya karakterler güzel. Ya grafikleri yani şu an için ilk açılış ekranları için gayet eğlenceli. Yani Torchlight ikisi çok efsaneydi. Yani oynayan arkadaşlar zaten bilir. Ben çok oynayıp deneyimlemedim Torchlight bir iki ama ya izlediğim kadarıyla ya skill yapısı ve oynanabilirliği Torchlight ikinin özellikle çok iyiymiş. Ya üçte de daha böyle üstüne koyduklarını söylüyorlar. Şimdi zaten hep birlikte göreceğiz. Şimdi başladık. Bakalım bir de bir malımız var. Hmm, bakalım. Burada bir... Aha. Oha. Aha. Malı açtım. Ha, bakın bu skill güzel. Aha vuruyorum. Baltacı Mehmet Paşa. Hah, güzel. Altınları alıyoruz. Oo, yandım. Şimdi buradan gidelim. Bu peşimizden geliyor. Oha. Allah'ın Allahsızlar size. Oha, kritik. Level, level iki oldum bile. Güzel.
Ha, bu, bu, bu bizim eleman. Evet, skill'leri açacağımız eleman galiba. Evet. My Hero diyor. Bakalım. Hmm. Ana bir kapıya dayandılar. Ne oluyor lan? Oo. <laughs> Goblin. Goblinler. Nerede bu goblin? Ha, bunu... Burada goblinleri öldürüp altınları alıyoruz bakın. Baya güzel. Benim lamama girdi bak. Lan lamama vurmayın lan lamama. Heh. Güzel. Oo, bu bayağı sağlam vuruyor. Evet, benim güzel güzel alacağım onu. Bu boss bu arada. Vurduğumuz şu an boss. <laughs> Benim evet. Şimdi itemlar düşmeye başladı. Upgrade gear. Güzel. Bayağı bir item item düştü. Bir inventory'e bize bakalım. Hmm. Mesela elimizdekinden iyi bir şey düştü. Evet. Şunu bakayım. Gerçi bu tüfek. Biz barbarcıyız. Dolayısıyla bize gelir mi? Magic Rifle diyor. Two-handed'mış. Ha, bu uzaktan vurmalı. Hmm. Değişik. Bu neymiş?
Thanks for your help, recruit. We couldn't have defeated Yagrum without you.
Hmm.
After years of peace, why attack now?
Şunlardan şu mu versin, bunu mu versin?
No matter.
Bunu versin bize.
Answers can wait.
Hop. Güzel stash'imiz geldi.
The wounded need help, and the dead need peace. I need you to take the fallen soldiers' swords to Hero's Rest and lay them upon the altars.
Yok, bir tane chest verdi. Evet. Şimdi chest'te o güzel bir hammer verdi.
Hurry back once you're finished.
Bu hammer'ı koydum.
We're just getting started.
Evet. Güzel. Evet, burası bizim tam portalımız dostlar. Yani öyle gözüküyor zaten. Buradan baktığımızda zaten atağımızın vesairemizi hepsini görebiliyoruz. Skill'lerimizi buradan görüyoruz. Bakın şu an level, şurada skill'lerimizi arttıracağız tek tek birden. Şimdi şu an biz hangi skill'deyiz? Build Train'deyiz. Tabi skill'ler geldikçe ve levelleri arttırdıkça da bunlar gelişiyor olacak kondüktörde. Bakın burada Cold Heart'ta da seçtiğimiz için relic'lerde burada da bunları upgrade edeceğiz aslında. Güzel. Burada da Pound'lar aktif skill'lerimizi burada aktif edeceğiz. Slammer'ları, kullandığımız skill'leri aktif edeceğiz. dörtte de pet skill'lerimizi aktif. Yani burada petler de vurabiliyor. Yani Diablo'daki petler gibi değil. Diablo'dakiler sadece altın topluyordu. Bunlar vurabiliyor. Burada aynı zamanda pet skill'lerini de upgrade edebiliyoruz. Yani dolayısıyla güzel. Bu, bunu sevdim şahsen. Şimdi bir gidelim. Başka neler var? Bakalım bizim mekana. Bir... Burası bizim memleket. Yani Diablo'da memleket dediğimiz yer burada. Burası.
Can I help you find a new little friend?
Hmm, bakın burada pet satıyor. Bu bizim bu bizim bu pet rescuer'mış.
All righty then. Everybody needs a pal.
Hmm. Mesela altınlarla pe-, yeni petler satın alabiliyoruz. Ve burada petlere buraya koyabiliyoruz. Mesela güzel. Bu da güzel bir şey. Potion'larımız var. Burada potion alabiliyoruz. Potion miyim? Bunlar zaten üstümde şu an.
Stop on by soon.
Burada bakın potion'larımız var. Burada Q'la potion vurabiliyoruz. Aynı Diablo'daki gibi. Evet. Burada da bir merchant'ımız var.
Potions for you, potions for your little friend.
Burada potion'dır vesairedir. Bu abiden alıyoruz. Bakın değişik değişik potion'ları bu abiden alabiliyoruz.
Logan'mış bunun adı galiba. Evet, Logan. Potion vendor'ımız bu. Yani potion'ları bundan alıyoruz. Güzel. Burası waypoint'imiz. Aa, direkt zaten tıkladığımızda şu an waypoint'te burada haritaları görebiliyoruz. Buradan tıkır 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 gideceğiz. Burada da bir tane abimiz var. Bu da gear vendor'ımız.
I pay top coin for
Mal mülkü bundan alıyoruz. Evet. İşte güzel güzel olanlar bu. Burada bunları satıp bir şeyler alabiliyoruz. Hmm, mesela bunu satabilir miyim? Sattım. Güzel. Burada şey olayı da varmış. Mesela oyunda gidiyorsunuz. Birazdan onu yaparız. Yerden malları topladık, doldu. Pete yükleyip pete gönderiyorsunuz. Siz devam ediyorsunuz falan. Ona burada oğlum cağ kebabı yapıyorlar la burada. <laughs> İyiymiş.
lodestone such that it will always point to the true location of your subject's body.
Evet, bu da mal mülk satıyor. Ronda. Bu da bir mal mülkçü. Evet. Güzel bir Legendary pet verdi bana. <laughs> Evet. Peşimden geliyor şu an. Petlerin de Legendary'si oluyor. Hmm, değişik. Güzel bir quest yapalım ya. Mantığı anladım. Yani level'larımızı buradan arttıracağız. Güzel. Şimdi bir gidelim abi. Bakalım ilk bölümde ne yapacağız? Ya değişik ya. Hoşuma gitti. Yani mantık Diablo'msu fakat biraz skill mantığı biraz benziyor. Çok benzememekle birlikte aktif pasif olmak üzere. Ya relic falan alabiliyorsunuz. O açıdan güzel. Ha bir de petleri kullanabilmesi çok eğlenceli geldi bana. Ya bakalım o vurdukça oynadıkça anlayacağım şimdi. Yani ilk bakış için bu video gayet keyifli. Devam edeceğim buna. Zaten keşfettikçe ben size anlatıyor olurum. Keşfettiklerimi tek tek anlatıyorum. Şimdi mesela gidelim. Bir bölüm saldıralım bakalım. Oh. Ben yine barbarcı. Güzel. <laughs> Aa, hemen bir vurduk aldık bunları. Hemen trenimi de alıyorum. Bu benim skill. Trenci. Tren gelir, hoş gelir skill'i. Oh. Aa, oh kritik kritik vuruyorum o. Güzel. Bir item düştü. Itemları alalım. Aa, oh. Oh. Goblinleri kesiyorsunuz burada. Goblinleri kestikçe zaten bayağı bir şey veriyor.
It's trapped.
Aha tuzakmış lan. İçinde adam var. Güzel. Aha tren geliyor. Hop. <laughs> Güzel ya. Vay. Çok sevdim lan. Eğlenceli. Skill'ler çok eğlenceli. Hmm. Evet. Oh. Ya bu tren acayip iyiymiş ya skill. Şurada görevi yapalım. Evet. Heroes Rest. Gidelim. Buraya gittiğimizi söylüyor. Hmm, güzel. Şimdi burada da o buradakiler, buradakiler sağlam. Benim levele göre olanlar geldi adam kadarıyla.
Treni çağırdım. Trencilik. Bunlar mesela zor oluyor. Hmm, güzel.
You've gained a level.
Level üç oldum. Legendary Unlocked diyor. Hmm. Güzel. Hmm. Bakalım. Aa burada. Oo oğlum boss lan bu. Güzel. Tamam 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 tamam. Peki bu vurdukça boss geliyor ha. Güzel. Altınları bayağı altın aldık. Skill'ler açıldıkça daha böylece keyifli olacak yani. Bunlar zor oluyor hakikaten, bu, bu level zor. Ha burada chest var. Aa bu boss. Oo. Aa bu bu bayağı sıkıntılı bir tip. Bunu bayağı sıkıntılı. Bunu iyi bulmamız lazım. Oo. Şurup vuralım. Oh. Vay. Bayağı güzel ya. Bizim tren, tren skill'i. Tren gelir, hoş gelir skill'i. Gel lan buraya. Vurdum şurubu. Ben yine battal moduna girdim. Öldü abi. Hmm, bayağı mamut düştü. Boss chest abi. Oha, legendary bir şey düştü. Güzel. Legendary loot geldi. Şunu da açalım. Burada chest var. Aa bu ne? New un unlocked the new skin. Hmm, bu yeni bir pet. Hmm. yüzde yirmi beş weapon damage arttırıyormuş. Ve düşmanları korkutabiliyormuş. Hmm. Send home diyelim. Şimdi burada da bir chest bakayım. Oo, bayağı mamut düştü lan. Aa, eğlenceli. Dur abi, inventory'e bir bakalım. Bayağı bir şey düştü. Bakın kozmik pantolon düştü. Bir kere pantolonumuzu değiştirelim. Güzel. Fire Starter düşmüş. Biz Baltacı Mehmet Paşa'yız ama bu daha iyi gibi duruyor. Verelim. Oha, güzel. Başka ne gelmiş abi? Robotus Industrial Dungeons Magic Pants. Hmm. Bu health'ı arttırıyormuş ama benimki daha bir fantastik. Şunu giyelim abi. Üstümüzde hiçbir şey yok ya. Şöyle bakayım. Var. Ya bu single hand'miş. Botumuz Bu bot benimkinden iyi mi? dört nokta altı defans, yedi nokta altı. Tabii ki de bunu giyeceğiz. Güzel. Yeni şurubumuz gelmiş. Güzel. Evet. Bu neymiş? Rare item. Consumables. Hmm. Ona bakalım. Potion. Bunu buraya bırakabiliyor muyuz? Use the item. Hmm, güzel. Magic. Evet. Bunları ekip ettik. Güzel. Bir de burada şey olması lazım. Benim hatırladığım. Kontratlar da var. Burada kontratları yaptıkça işte Adventure kontrat var. Mesela Switch kontrat diyorsunuz. Craftsman kontratı aktif edebiliriz. Şu an biz Adventure etmişiz. Craftsman'ı etmek yeni yeni şeylerin açılacağını gösteriyor ve kontratları upgrade ederek aslında ilerliyoruz. Bu da önemli bir şey. Bunu da söylemiş olayım. Level beşe kadar bir upgrade'imiz yok. Level beşte upgrade edeceğiz. Güzel. Bir, bir tane daha soldier varmış abi. Evet, şunu. Şunu özgür bırakacağız. Onu bırakmamışız. Benim hatam. Onu da bırakıp bu görevi bitirelim. Evet. Level up olduk. Güzel. Evet. Go to the travel point diyor. Point, travel point burası. Town'a gidiyoruz. Travel point'e de bizi town'a gönderecek. Malları satabileceğiz büyük ihtimal. Mantık güzel ya. Biraz Diablo'yu andırıyor. Travel point'e geldik. Evet. Memleketimize döndük günün sonunda. Ya aslında birinci bölümü yaptık. Talk to General Grey ile. Evet. General Grey vardı o köşede. Bakmıştık ya. Onunla konuşacağız şimdi. Dur bakalım General'le bir konuşalım.
May the fallen soldiers rest in peace. We're all grateful for your help, recruit, but we must resume our mission.
Return your portal. Okay. Use the waypoint center town to open world chat.
I need you to gather medicine while we're shorthanded.
Okay.
Have I seen you round here before?
Şimdi mesela bu Magic Boot'u satabiliyor muyum? Satıyorum. Evet, güzel. Bak otuz altın verdi. Bunları buraya satalım ilk. Şu an daha birinci leveldeyiz. Level beşe kadar yolumuz var. Yani oyun ilk açıda, ilk bakış açısından gayet güzel. Ben çok sevdim. Yani zaten devam edeceğim dostlar. Devam ettikçe de size anlatıyor olurum. Artık bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın diyorum.